Parkur. Gayet eğleniyoruz. Kıpız. Şöyle. Evet. Atlı buradan da exit. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle çok hızlı bir şekilde gitmeliyiz. Atlayamadım arkadaşlar temin. Yürüdüm bildiğiniz. Sonu yok yürüdüğümüz yollarda diken. Harbiden arkadaşlar ya, bir dakika dur. Kanka. Arkadaşlar bazıları bu oyunun taktiğini bilmiyor. Ve sırf önüme o şey çıktı diye arkadaşlar kaybettim. Bak şu şey arkadaşlar çıkıp duruyor. Neyse arkadaşlar, ben Ediz'i bekleyeyim. Evet arkadaşlar, Ediz geldi. Önüme geçti hatta. Evet. Şöyle şuradan geçiyoruz. Arkadaşlar bu videonun part 2'si belki olur ya da yapabildiğim yere kadar yapıp bırakırım arkadaşlar. Öyle yapmayı düşünüyorum. Bir yandan da arkadaşlar part 2 yapmayı düşünüyorum. Ne yapsam çok kararsız kaldım. Evet, Ediz bekleyeceğim. Ediz bekleyip geliyorum. Arkadaşlar Ediz gelmiş, bana söylemiyor bile.
Geldim, sen de oynayın.
Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız ben tamam anlamadım. Ha tamam, kenarlardan gidecekmişiz. O zaman çok bebek oyuncağı.
Ben bunları bulayım.
Abi hayır ya. Önüme o şey çıkıyor. Cancel. Kancelliyorum. Ne kancel?
Tamam, ben buldum yeri. Gel yani.
Hani neresi?
Gel.
Ya sonun üstüne de kurşun. Nereden geçtin? Tamam. Ya sonun üstüne de kurşun. İlerliyorum ben arkadaşlar.
Nasıl oldu?
Ne?
Kaç parkur geriye gittim.
Kaç parkur?
1, 2, 3.
İleriye mi geriye mi?
Geriye.
Hı. Arkadaşlar şöyle yuvarlak yerler var arkadaşlar. Oradan geçiyorum. Şimdi şuraya geldim. Şurada Ediz bekleyelim. Dırıf tıf tıf. Arkadaşlar Ediz'in gelmesini bekliyoruz hala ilerlemeden. Gelecek Allah'ın izniyle. Geldi mi?
Evet.
Ediz sen bende hala geri. He.
He?
Hala mı geliyor?
Oy oy, Ediz gelmiş geçmiş arkadaşlar. Haberimiz yok. Var mı?
Ben yaparken iyi ama.
Yok. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar şu önüme bu sefer de 28 Roblox çıkıp duruyor.
Bekleyeyim bari.
Sinirim bozuluyor. Bir de geçmiş birkaç tur öne ya. Hey Allah'ım ya. Ah kafam.
İki kere mi vurdum?
İki kere vurdum. Bilerek hem de.
Kim?
Ben. Burada direkt arkadaşlar yürümek var. Ve geldim. Sonra işte böyle.
Sonunda.
Cunda. Ya abi şu önüme şu Cancel şey bitti. Şimdi Roblox geliyor ya. Sinirlerimi bozacaklar illa böyle yani.
Bana artık gelmiyor. Haydi dansa, kaldır beni dansa.
Haydi dansa, kaldır beni dansa. Salla dansa, kaldırsana dans. Arkadaşlar burada böyle adam gibi yürüyün işte. Adamsanız yürüyün abi. Falan filan işte. Burada topçuklarda yürümeyin ama.
Topi top.
Top top aynen. Arkadaşlar şu yuvarlakların üstünden gitmeyi tek seven kişi ben miyim ağzına?
Yo ben.
Liramız perfect.
Sen seviyorum.
Neyse geldik arkadaşlar. Şimdi bak tap tap öldüm. Tap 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 tap. Tap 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 tap.
Ya.
Tap tap. Checkpoint'i aldım ama. Ama arkadaşlar siz de gördünüz. Aldım yani. Neyse Ediz abimiz yine gitmiş dümdüz.
Yok.
Aa, burası değilmiş. Liramız perfect. Şimdi üste çıkalım. Arkadaşlar şurada ben bir an önce bitirmek istiyorum burayı. Ama bir bakacağım en fazla kaç yer var. Evet arkadaşlar yaklaşık 132 yer var.
Sen nereden buldun?
Baktım kupadan.
Kimden?
Kupadan!
Tamam.
Arkadaşlar Ediz biraz kıt.
Kupa nerede?
Videoda siz gördünüz kupanın nerede olduğunu. Çantanın yanında hani.
Nerede? Çanta nerede?
Hey Allah'ım ya. 3 tane hani 3 nokta yan yana yer var. Oraya tıklıyorsun, kupaya tıklıyorsun.
Kupa yok ki.
Ya deli ya.
Çantada kupa
3 çanta mı diyorum ben? Arkadaşlar neyse, Ediz bakmayı versin. Bakmayı verse de ölmüyor yani. Zıplamanın ne gerek var oğlum, yürü işte. Şöyle. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Bu merdivenler Ediz'le biz için yapıldı herhalde. İki taneler. The room is perfect.
Dur beni bekle, ne olur beni bekle.
Checkpoint alayım.
Yine ayı.
Ediz geliyor arkadaşlar şimdi. Geldim. Burada direkt harbiden yürümeliyiz değil mi? Evet, burada dur yürüyelim. Şu sarı birazcık daha açık olsaydı Galatasaray olurdu Ediz. Hangimizinki doğru? Bir dakika lan, ikimizinki de doğru mu?
Hayır.
Benimki mi doğru?
Sen hangisinden yaptın? Sen yaptın mı?
Yaptım.
Olmadı. Öyle mi?
Gel şuraya. Sonra buraya. Sonra böyle gidiyoruz işte. Arkadaşlar ama ben bıktım. Hep aynı parkurlar.
Ye topi yine topi. Abla burada sen varsın.
Ya, senin kafana benziyor.
Senin gibi işte.
Neyse arkadaşlar, Ediz boş yapıyor. Boş verin onu.
Senin gibi.
Birazcık da mallık yapıyor ama neyse.
Senin gibi de.
Ay bak, boş yapıyor arkadaşlar. Şu an hala boş yapıyor.
Sen ne yapıyorsun? Dolu mu yapıyorsun?
Evet.
Altında mı yapıyor?
Dolu yapıyorum, hayırdır. Şöyle. Bu sefer bura diyorum. Bu sefer de bura diyorum. Hepsi doğru çıktı lan.
Bunlar büyük öğreniyorum.
Ne yaptım? Evet, bu bizim tüm kuzenler için yapıldı herhalde oğlum. Bizim tam kuzenler. Ha hayt. Bu dertten gelten. Evet, geldik.
Fenerbahçe.
Oğlum.
Antep fıstığı.
Arkadaşlar ama fark ettiniz. Hep aynı şey.
Sattım. Oradan değil burada.
Satacağım ya. Tamam.
Nereden bu? Salladım tuttu.
Evet, şöyle.
Şimdi senle oynamaya.
Şey arkadaşlar, Noel'e özel gibi bir şey lan bu. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ocak yani 31 Aralık saat 00'da yılbaşı var arkadaşlar. 2 ay sonra yılbaşı var. Ve ben çok heyecanlıyım daha şimdiden arkadaşlar.
2023'e gidiyoruz Raga.
Arkadaşlar daha 62 gün var galiba. Kaç çekiyor Aralık? 28 mi çekiyor?
31.
31 mi çekiyor?
Ben öyle biliyorum.
Ben 29 diye biliyorum ama neyse.
Anladın.
Arkadaşlar Ediz anasını satıyor. Sen anasıydı. Arkadaşlar aslında Ediz'le anamız aynı ama o anamızı satıyor. Yani arkadaşlar size bir gerçek söyleyeyim mi? Eskiden ben Manefiliz'in havalı olduğunu sanıyordum. <laughs> Evet.
Cidden mi? Bunu bilmiyordum. Elim Bey yaydırı bıçak. Aa, önüme geçtiler. Hayvan nereye? Hayvanlar arkadan gelir. Ben kapkalı olduğum için yapabiliyorum. Ama Beşiktaşlı değilim.
Doğru. Benimki doğru, benimki doğru. Sonra şurası, sonra burası.
Ya
Sonra
ben beni görüp gitmişti.
ya hayır be ya, çapraz gidiyor hep zaten. Sağdan başlıyor, soldan, sağdan sola, sağdan sola gidiyor zaten onlar hep. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir yerden geçtik. Birazcık daha uzun olsaydı ne kaybederdim.
Ananı sattım.
Arkadaşlar şu şey önüme...
Babanı sattım ben. Bu sefer de babamı sattım.
Arkadaşlar şu şey
I A N M
önümüze ne zaman çıkmayı bırakacak acaba?
U I A D P B B B B B.
Abi bir çıkma ama ya, çıkma ya. Arkadaşlar çıkıp duruyor şu şey.
Ta ta.
Chica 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 çikolataya.
O ne abla?
Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar Ediz Tem'in ezberlediği şarkıya ben söyleyince o ne abla dedi.
Buldum bile.
Chica chica çikolata çikolata yeah.
Joker.
Joker'in ağzına mı gireceğiz? Ha, girmeyecekmiş.
Götürüyorum.
Arkadaşlar diğer parkurlar çok çabuk bitiyor ama bunlar niye böyle bitmiyor? Arkadaşlar ama bunun resmi hiç böyle değildi. Bu ana yanlış yapmışım. Arkadaşlar ama bunun resmi hiç böyle değildi arkadaşlar ya. Bu gittikçe gidiyor ya. Ediz nerede lan? Arkamda mı önümde mi? Ha, buradaymış. Getir bir mutluluk getir. Abi insan diğer taraftan gelir. Niye arkamdan geliyorsun? He? Bu dertten yeter. Arkadaşlar bayağı parkur geçtiğimizi düşünüyorum.
Bak bakayım.
Bakarım şimdi bir dakika. Arkadaşlar şuradan ay yanlış yere girdim.
Hemen bakıyorum arkadaşlar kaç parkur yaptığımıza. Arkadaşlar 86 parkur yapmışız.
Ben 86 yaptım. Ben senden önlüyüm.
Arkadaşlar 100 yapalım bir.
100 yapalım.
100 yapalım videoyu şey yapacağım arkadaşlar, artık bitireceğim.
Kaçta bitiyordu bu?
Bilmiyorum ki 137'ye 180'e gelenler var. Videoyu da kapatmadan önce arkadaşlar en fazla kim bir ona bakacağım. Chica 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 chica. Arkadaşlar Ediz beni bekliyor mu? Emin misiniz beklediğine? Ediz bekliyor mu beklemiyor mu? Küserim bak. Ediz küstüm seninle.
Ölüyorum ya.
Evet.
Buraya gireyim.
Arkadaşlar niye bu kadar saçma bir yer yaptıklarını hiç bilmiyorum ama geçtim.
Ya değmedi. Burnum kaşınıyor.
<laughs> Arkadaşlar sizde de şöyle oluyor mu? Zıplama tuşuna basıyorsunuz ama sanki ya pardon zıplama tuşuna basmıyorsunuz ama basmış gibi hissediyorsunuz.
Yok.
Geçeyim mi Ediz? Arkadaşlar Ediz geçemiyor. Ben geçeyim diyorum istemiyor ya. Yemin ediyorum yani. Arkadaşlar ben kaçıncı parkurda olduğumuzu izleyerek gideceğim. Falan filan. Hayaller Paris. Tıt. Bakın arkadaşlar hep aynı şeyler geliyor.
Sen kendi nerede olduğuna bir baksana.
He, Ediz sen. Ediz'e ben taramalı geldi zannediyorum. Bir de ben geçti zannediyorum Ediz'i ya.
Geçtim de.
Acaba arkadaşlar bir dakika beklerken kaç şey var ona bir bakalım.
Ya değmedim gülüm.
Arkadaşlar 200 yer var bu arada.
Nereden biliyor? Belki fazla. Nereden biliyor?
Neyse Ediz'i bekliyoruz.
Belki de fazla.
Tamam geldi arkadaşlar Ediz. Chica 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 çikolataya.
Baksana ya. Çıkalım mı abla?
Ne?
Sinirim bozuldu.
Arkadaşlar evet Ediz isterse çıksın. Ben çıkmayacağım.
Dur neredeyim?
100 parkur yapacağım öyle çıkacağım.
92, 8 adım daha.
Chica chica chica. Ediz geliyor mu?
Gelmiyor.
Geliyormuş. Tamam kırmızılara basacağım. Chica chica chica.
Oyunun şarkısı çok kötü.
Bence harika. K-pop şarkısı. Geliyorsun değil mi? Arkamdasın.
BTS şarkısı var.
Hakikaten arkadaşlar BTS şarkısı lan.
Patladım.
You very very, you very very, you very very, you very very. I wanna get it, get it, I wanna very very, I wanna very, I very very very, I very very very, I very very very, I very very very.
Sen neredesin? Sen neredesin abla?
Ediz arkandayım gülüm. You get it, get it. Böyle taramalı mı gideceğiz? Öyle taramalı gittiysek ben... Chica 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 çikolata. Ediz hep aynı şeyler değil mi aşkım?
Yok oldu ben.
Oldu. Bakayım. Arkadaşlar 101'deyiz. Benim de daha 5 dakikam falan, 5-10 dakikam var arkadaşlar. O yüzden ben daha parkurda ilerleyeceğim. Ediz çıkarsa kendi bilir.
Ben niye bunu sandıkta bırakmadım?
Evet.
Yanlışlıkla sandıkta çıkardım.
Arkadaşlar şöyle geçiyorum bir zahmet. Arkadaşlar parkuru bitirmeye çalışacağım. Ama yapamayacağım bunu. Biliyorum. O yüzden yarın da başka bir parkura şey yapacağım arkadaşlar. Geçeceğim. Yani bu parkurun devamı olmayacak. O yüzden iyi izleyin. Yani severek izleyin. Çünkü bu parkurdan başka olmayacak. Yarın da çabuk biten bir parkur almayı düşünüyorum. Yani bir bakacağım parkurlarıma. Ona göre arkadaşlar. Benim bu arada şeyimde de parkur dolu. Tüm oyunların olduğu yerde, yani arkadaşların olmadığı yerde. Arkadaşlar bu arada bana Roblox'tan istek atmak isteyen olursa hemen ismimi söylüyorum. 16 Deren 87 arkadaşlar. Atmak ister iseniz eğer atarsanız arkadaşlar. Böyle karakterimi göstereyim hemen şöyle. Görüyorsunuzdur zaten. Evet. Arkadaşlar böyle kanalımızı büyütmeye çalışacağız. İnşallah destek verirsiniz. İzleyip beğenirseniz ya da dislike atarsanız çok önemli. Benim için dislike'larınız, özellikle dislike'larınız çok önemli. Yani dislike attıysanız neyi beğenmediğinizi de yorumlara yazın ki arkadaşlar o içeriğimi birazcık daha iyi yapmaya çalışayım. Mesela parkurlarda çok mu ölüyorsun diyorsunuz. Arkadaşlar benim zıplama butonum biliyorsunuz ki çok küçük, görüyorsunuz yani siz de. Çok küçük arkadaşlar. O yüzden zıplama butonuna basamıyorum. O yüzden de arkadaşlar ölüyorum. Mesela bakın bir örnek. Burada 40 kere öldüm arkadaşlar yani. Neyse. Şöyle şuradan geçeceğim.
Arkadaşlar kardeşim dayanamadı ve çıktı ama ben hala parkurdayım arkadaşlar. Kendisi sürekli öldüğü için çıktı. Ve arkadaşlar bu parkurun resminde şöyle bir şey var arkadaşlar. Merdiven böyle yuvarlak bir merdiven var ama arkadaşlar. Ama işte resmindeki gibi bir oyun değil. Neyse. Şöyle hemen ilerliyorum. Kim bilir arkadaşlar kaça geldim şu an. Çok azdır ya. 130 yoktur belki. Arkadaşlar hala ilerliyorum.
Abla seninki ne zaman bitiyor?
Ve bilmiyorum. Ve arkadaşlar bilmiyorum.
Kaçıncı bölümdesin?
Ve arkadaşlar burada şöyle bir şey var arkadaşlar.
Brum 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 brum.
Yani bir bakayım, galiba 200'de bitiyor ama arkadaşlar. Ben 124'teyim dedim ya, daha 130 olmamıştır diye. Doğru söylemişim. Şöyle. Ah be, tek atamadım arkadaşlar. Küçük bir yoldayım en başında. Arkadaşlar bu gitmiyor. Yani şey gidiyor ama bakın yan gidiyor. Sade dedi ya. Neyse. Evet. Arkadaşlar şu an. Ah, taramalıya bağlarsan Deren böyle olur tabii ki.
Hadi uyu.
Neyse arkadaşlar.
Bugünlük bu videomuz bu kadardı.
Birazcık kastı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Onu yaptım arkadaşlar, bu kadar değildi. Temin yanlış bulmuş yerlere girdi. Telefon bayağı kastı. O yüzden bir mallık oldu telefonda arkadaşlar. O yüzden ay. Bir yoldayım, en başındayım. Kendi kendim. Ölürsem ölürüm. Aa, kendimi balkondan atacağım Ediz, camı aç. Ya Ediz ciddiyim, camı aç, atlayacağım 4. kattan.
Dur atarım seni de alayım.
Bir de ciddi ciddi açarım diyor. İnsan bak arkadaşlar bir de açacak ya. Arkadaşlar milletin kardeşi der ki hayır ablacığım yapma ya da abicim yapma der. Bizimki gidiyor camı açıyor arkadaşlar şu an. Aa, açıyor şerefsiz, açmasana.
Nereye kaydediyorduk lan bunu?
Ya zaten bilmiyor daha. Oğlum açma, şaka yaptım. Seni denedim. Ve beni sevmiyormuşsun. Bunu da öğrendim.
Ben ne yapabilirim? Sen istediğin şeye karışmamam ki.
Edef. Bir de diyor ki arkadaşlar, senin istediğin şeye karışamam ki ben ne yapayım diyor ya. Ne yap biliyor musun aşkım? Camı kapatabilirsin mesela. Açtı bir de ya. Üf. Lanet köpek. Lanet köpek. Kardeşim olacak bir de ya. Arkadaşlar. Aa, kafama vurdu. Namussuz kafama vurdu. Neyse. Şu
Enayi bebe.
Aa hava ya, bıktım şu cacıl şekilden. Arkadaşlar mikrofon bozacağım şimdi. Mikrofonu bozacağım arkadaşlar. Sinirden mikrofonu kıracağım. Neyse. Sakin oluyoruz. Ay ama sakinliğime sokacağım şimdi. Ya arka ya bu mal ya. Arkadaşlar bu Ediz mal yani benim <laughs> mal kardeşim. Benim gibi mal işte. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. <laughs> Burada error yedik. Evet. Burada yani yapamıyoruz bu kısmı artık. <laughs> Evet. Şöyle son bir kez daha deneyeyim. Olmuyor. Evet. Tamam arkadaşlar, son kez deneyeceğim. Valla son kez. Bak bu son. Evet. O sırada geçmem. <laughs> Neyse devam ediyoruz geçtiğimiz için. Evet öldük. Salına salına yürü.
Yürümeyeceğim ben.
Arkadaşlar Ediz malı kendisine söylediğimi sanıp yürümeyeceğim lan falan filan diyor. İşte mal. Yani mal diye boşuna demiyorum. <laughs> Abi özür dilerim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ben şunu bir dövüp geliyorum.